Merhaba Hasret Hocam. Endokrin ve metabolizma hastalıkları nedir? Hangi hastalıkları kapsar?
Merhabalar. Endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları, metabolik hastalıklar ve hormon hastalıklarını kapsayan bir bilim dalı. Nedir bunlar diye soracak olursak, tiroid hastalıkları başta geliyor. Tiroid hastalıkları olarak tiroid nodülleri, Hashimoto tiroidi ve hipotiroidi, hipertiroidi ve guatr problemleri, paratiroid hastalıkları ve kalsiyumla ilgili problemler, kalsiyum düşüklüğü ve kalsiyum yüksekliği gibi. Gene böbrek üstü bezi ile ilgili hastalıklar, hipofiz ile ilgili hastalıklar bizim alanımıza girmektedir. Kadınlarda özellikle adet düzensizlikleri ve kıllanma, akne gibi problemlerle ortaya çıkan polikistik over hastalığı ve bununla ilgili ayırıcı tanıya giren hastalıklarla endokrinoloji ilgilenmektedir. Yaşlı erkekler ve postmenopozal kadınlardaki kemik erimesi yani osteoporoz problemleriyle endokrinoloji ilgilenir ve bunları biz takip ederiz. Metabolik hastalıklardan özellikle çok yaygın olan kilo problemleri, obezite, endokrinolojinin takibinde olan hastalıklar, özellikle en yaygını ve popüleri glukoz tolerans problemleri, şekerle ilgili gizli şeker ve diyabet dediğimiz şeker hastalığıyla endokrinoloji ilgilenmektedir. Tansiyon ve kolesterol problemleriyle de endokrinoloji ilgilenmekte.
Hocam takip ettiğiniz özellikle hasta grupları var mı? Varsa bunlar nelerdir?
Tabii ki böbrek üstü bezi ve hipofiz hastalıklarını mutlaka endokrinoloji hekimleri takip etmelidir. Ve özellikle kemik erimesi problemlerinin takibini endokrinoloji yapıyor. Yaşlı kadın ve erkeklerde ve de gebelerde çok önemli. Tiroid ve şeker problemlerini mutlaka endokrinologların takip etmesi gerekir.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.